Emeklilerin 2025 yılı zam oranlarının belli olmasının ardından ek gelir elde etmek isteyen milyonlarca emeklinin gözü banka promosyonlarına çevrildi. Bir ara kamuoyunda Mart ayında bankalarla SGK'nın promosyon görüşmeleri yapacağı ve tutarların artılacağı konuşuluyordu. Tam da bu süreçte bankalarda ödeme tutarları yükseltildi. Peki promosyon ödemeleri ne kadar oldu? Promosyonlar Mart'tan sonra ne kadar artar? Ekonomist Muhammet Bayram'a soracağız. Sayın Bayram, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, iyi haftalar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Mart ayı öncesinde pek çok banka promosyon tutarlarında işte değişikliğe gitti. Konuşuyoruz, artışa gitti daha doğrusu.
Evet.
İşte 27 bin, 25 bin lirayı da bulabiliyor bugünlerde. Peki şunu soracağım. Mart ayında SGK ile bankalar arasında bir protokol imzalanmasını bekliyor muyuz?
Evet, emeklilere ödenen 3 farklı ek ödeme var aslında Burçak Hanım. Bunlardan birisi promosyon. Bir diğeri fiş toplama usulüyle geri iade edilen tutarların %4 ila %5 emekliye geri verilmesi. Yani emekli aslında bunu hissetmiyor. Çıplak maaşı işte 20 bin lira bile olsa %4'ünü %5'ini 1000 liraya yakın devletimiz bunu veriyor. Promosyon birincisi, ikincisi ek ödeme, bir diğeri bayram ikramiyesi. Bayram ikramiyesi de Mart ayında Ramazan bayramıyla beraber güncellenerek kendilerine sunulacak. Ama en çok merak edilen promosyon bunlar arasında. Çünkü en yüksek tutarlı emeklinin eline tek sefere geçen tutar bu. Emeklilerin aslında son dönemde özellikle 2 senedir yüksek maaş artışları oldu. Bu tabii yanlış anlaşılmasın, oransal olarak yüksek olunca bankalarda promosyon yarışına girdi. Biliyorsunuz bu daha önce uygulanmayan bir yöntemdi. Hem emekliler için hem kamudaki çalışanlar için promosyon tutarları güncelleniyor. Burada SGK ile bankalar kendi arasında bir protokol yapıyor ve son olarak Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz kamu bankalarına bir talimat vermişti. Kamu bankaları en düşük 12 bin liraya çıkartınca buradaki limiti 20 bin liraya kadar promosyon veren bankalar olmuştu. Şimdi de yine Sayın Cumhurbaşkanı talimatıyla olacaktır tahmin ediyorum. 12 bin lira olan alt limit kamu bankalarındaki 15 bin lira 16 bin liraya çıktığı zaman daha da fazla artacaktır. Şimdi bankalar neden skalaya göre promosyon veriyor onu da söyleyelim. Çünkü burada SGK bir ödeme yapıyor emeklilere. Bu emek ödemeleri de bankalar aracılığıyla yapıyor. Ama bu ödemeler eğer kişinin maaş günü 15'i ise SGK tarafından bankalara daha önce veriliyor. Yani ayın 10'unda veriliyor. 5 günde banka bunu işletiyor. Faiz geliri elde ediyor. Elde ettiği bu faiz gelirini de bankalar aslında emeklilere veriyor. Şimdi burada 5 bin ila 27 bin lira arasında yazmışız ama en düşük tutar 5 bin liradan biraz daha fazla. Tabii daha önceki tutar 5 bin liraydı. Bir hayli yükseldi.
Kaç yazmalıydık buraya?
Yani şu anda en az 10 bin liralık bir promosyon tutarı var.
En az 10 bin lira. Bir aktaralım onu da Sayın Bayram isterseniz. Şimdi 2025 itibariyle sunulan en yüksek promosyonları hazırladık. 10 bin liranın altındaki maaşlar için işte artık en düşük 10 bin lira gibi görebiliriz.
10 bin lira civarına geldi.
10 bin lira 20 bin lira arası. 10 bin ile 14.999 lira arası maaşlar içinse 8 bin lira ile 23 bin lira Arası bir promosyondan bahsediliyor. 15 bin ile 19 bin, yani 20 bin lira arasındaki maaşlar için de 10 bin ile 25 bin arası bir promosyondan yine söz ediyoruz. Ve 20 bin lira üzerinde maaşlar içinse 12 bin ve 27 bin liralık bir promosyondan bahsediyoruz. Peki Sayın Bayram, emekliler bu promosyon anlaşması için yine Mart ayını beklemeliler mi?
Mart ayını beklemeden bunu yapabilirler Burçak Hanım. Ancak burada bir uyarıda bulunalım. Bazı özel bankalar emeklileri korkutuyor. Yani siz eğer promosyonu iptal ederseniz ben senin işte kredini iptal ederim ya da diğer anlaşmayı iptal ederim diyor.
Nasıl?
Bu aslında bir şantaj tek kelimeyle. Çünkü emekliler burada bankaya bir nakdi ödeme sağlıyor erken ödeme aldıkları için. Emekliler öncelikle şuna bakmalı. Eğer bir kredisi varsa, kredisinde emekli maaşına teminat olarak gösterildiyse burada bir sıkıntı olabilir. Banka bunu iptal edebilir. Ancak bunun haricinde banka şubeleri hayır iptal edemezsin promosyon dese bile inanmasınlar. En fazla promosyonu hangi banka veriyorsa oraya gitmeliler. Öncelikle şu andaki promosyon almış olmalılar daha önceki bankalardan. Örnek vermek gerekirse 20.000 TL aldılar. Geçirdikleri süreyi alacaklar, kullanmadıkları süreyi geri iade edecekler bankalara. Ve burada özel bankalara tek tek gidip aslında burada pazarlık yapmalılar. Yani ek ödemeyle beraber, puanlarla beraber emeklilere ek daha fazla verebiliyorlar. Yani biz 27 bin liraya konuşuyoruz ama ek puanlarla beraber bu 30 bin liraya kadar çıkabiliyor. O yüzden emeklilerimiz tek tek bankalara gidip fiziki şubelere pazarlık yapmalılar. Ola ki anlaştılar özel bankayla. Daha sonrasında banka iptal ettikten sonra E-Devlet'ten çok basit bir şekilde yeni bankayı tanımlayabilecekler ve böylelikle emeklilerimiz çok daha fazla bir promosyon ücretine kavuşabilecekler. Emeklilerimizin biliyorsunuz şu anda 1000 lira bile çok önemli. En ufak bir ödeme de çok önemli. Devletimiz bunu öngördüğü için hem promosyonlar artacak, hem Mart ayında bayram ikramiye verecek, hem de ek ödeme ödenmeye devam edecek.
Hı hı. Yani şimdi bir banka işte 12 bin lira promosyona 15 bin liraya varan nakit ödemeyle birlikte toplamda 27 bin lira bir promosyon ödemesi için kampanya başlattı diyelim. Yani bu bankanın kendi içindeki ek ödemesi mi oluyor? Bu anlama mı geliyor?
Aslında bankalar ekstra TL mevduatı kazanmak ve müşteri kazanmak adına bu promosyonları veriyorlar ve ek ödemeleri veriyorlar. Normal şartlarda devletimiz bir taban ücret veriliyor. SGK ile bankalar arasında anlaşma yapılıyor. Bunun üzeri bankaları ilgilendiriyor. Bankalar aslında müşteriden ne kadar fazla fayda edecekse, mesela otomatik ödeme talimatı bağlanabilir mi? Yine emlak vergisi ve diğer vergileri emekli bu banka üzerinden mi yapacak? Kredi kartı var mı? Kredi çekecek mi? Aslında burada emekliler ya da müşterileri ne kadar bankaya para kazandırıcı işlem yapacaksa o kadar fazla promosyon ücreti ödüyor. Bakınca özel bankalar ve özellikle de müşterisi daha az olan bankalar biraz daha fazla promosyon verme yarışı içerisindeler. O yüzden emeklilerimiz bizzat banka şubelerine gidip pazarlık yapmalılar. Bu tutarlar artık daha fazla değişmeyecektir. Emekliler tabii son 2 senedir 4-5 defa promosyon ücreti değiştirdiler. Yani banka banka gezdiler aslında. Şimdi ilk 6 aylık farkı son 6 aylık farkı aldılar. Şimdi 2025 yılı içerisinde Ocak'la Haziran arasındaki farkı da alacaklar. Bu da 6 aylık enflasyon farkı olacak. Bu da %10'lara varan bir artış olacağını tahmin ediyoruz ilk 6 aylık enflasyon farkının. O yüzden maaşlarında çok daha büyük bir değişim olmayacak. Son defa bankalara gidip daha fazla promosyon ücreti veren yerlerle anlaşma yapmaları daha öneririz.
Banka banka aslında biraz araştırmaları gerekecek, değil mi?
Evet.
Ne önerirsiniz buradan emeklilere?
Tabi burada emeklerimiz özellikle son dönemlerde dolandırıcılık yöntemleri değişti. Burada kendilerini arayıp işte sizin promosyon ücretinizi artırıyoruz şeklinde konuşmalar yapıp evet kelimesini duyan dolandırıcılar var ve bu evet kelimesini biliyorsunuz yapay zeka ve işte bu furya ile beraber kopyalanıyor ve bir banka aranıp emekli adına sanki emekli onay vermiş gibi kredi çekilenleri gördük. Hesabı boşaltanları gördük. O yüzden emeklilerimiz buna dikkat etmeli. Bence burada telefonla değil fiziki olarak gidebiliyorlarsa bankalara gitmeliler. Bankalarla tek kendileri yüz yüze anlaşma yapmalılar.
Telefondan ziyade fiziki bir görüşmeye yönelik.
Fiziki görüşme yapmalılar. Burada özel bankalar tabii artırsa bile kamu bankaları tercih edilebilir. Burada kamu bankaları da alt limiti yükselteceği için emekliler burada tercih sebebi olur. Çünkü emeklilerin biliyorsunuz daha kolay paraya ulaşması lazım. Bankamatiği daha kolay gitmesi lazım. Kamu bankaları burada tam uygulaması adı altında bankamatiklerini birleştirdi. O yüzden emekliler kamu bankalarına giderlerse biraz daha kolay paraya erişim olur ama özel bankalar bir miktar daha fazla promosyon ücreti veriyor diyebiliriz.
Peki yeni dönemde ne kadar daha bir artış göreceğiz? Çünkü 40 bin liraya kadar da çıkabileceği söyleniyor şu an.
Tabii buna istinaden bir de
Bu rakamları görecek mi emekliler promosyonlarda?
bankaların özel banka anlaşmasına bağlı, buradaki kampanyalara bağlı.
İhtimal dahilinde yani.
İhtimal dahilinde şu anda 24 ila 25 bin, 27 bin liraya varan promosyon ücretleri şu anda veriliyor. Tabii son artışla beraber bankaların TL mevduata ihtiyaçları ölçüsünde bu değişecek. Yani bankanın ne kadar TL ihtiyacı varsa bu ortaya çıkacak. Ancak biliyorsunuz KKM'den bir geri dönüş var şu anda. 15 Şubat itibariyle tüzel kişi KKM'leri bitirilecek ve yenilenmeyecek. Ve bankaların aslında TL ihtiyacı biraz daha son bulmuş olacak. Tabii Merkez Bankası'nın sterilizasyon araçlarıyla beraber piyasadan ve depo ihalesiyle beraber piyasadan TL çekme ihaleleri de operasyonları var ama burada bankaların son yüksek promosyon verecek dönemleri diyebiliriz. O yüzden emekliler son bir defa bankalara gidip promosyon anlaşmalarını güncelleyebilirler. Bunun yanında bankalar da 50 bin lira olan faizsiz kredi verme. Yani biliyorsunuz yeni müşteri kazanmak adı altında bankalar bunları öne sürüyor.
İlk müşterisi, evet, ilk hesap açacaklara bu şekilde kampanyalar oluyor.
50 bin lira.
O konuda ne söylemek istersiniz?
Evet, 50 bin lira olanı 60 bin TL'ye yükseltti bazı özel bankalar. Şimdi emekliler de hesabı olmadığı diğer bankalara gidip hem ben emekli maaşımı buraya taşıyacağım, promosyon alacağım, hem de işte bu faiz krediden yararlanacağım derse eğer promosyon ücretleri de artar. Çünkü banka kendisine para kazandıracak müşteriye daha fazla promosyon verir, daha fazla avantaj sağlar. O yüzden emekliler buna dikkat etmeli.
Yani hiç hesabı olmayan bir bankaya giderlerse alacakları promosyon artabilir diyorsunuz. Doğru mu anladım?
Kesinlikle, kesinlikle. Eğer bir zaten bankada bir riski varsa, burada kredi kartı varsa banka zaten o müşteriyi kazanmıştır.
Tamam.
Ve promosyon alan bir emekli varsa işte kredi verme, kredi kartı verme, otomatik hesap bağlama gibi hizmetleri zaten sunmuştur. Burada hiç banka müşterisi olmayan bir özel bankaya gidilirse, müşterisi olmayan bir bankaya gidilirse banka yeni müşteri alacağı için ona çok daha cazip fırsatlar sunabilir. İşte faiz kredi söyledik. Ya 50 bin liraydı 60 bin liraya kadar çıktı. Promosyon ücretlerini daha fazla alabilirler. İşte otomatik ödeme talimatı ve diğer unsurlarla beraber bankalar emeklilere işte ek puan, para puan, çift para, bonus para şeklinde ekstra hizmetler sunabilir. O yüzden emekliler hiç müşterisi olmadığı bankaya giderlerse daha fazla gelir elde edebilirler.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Bayram. Merak edilen soruları konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomiye dair, bu promosyon ödemelerine dair. Sağ olun yayına katkılarınız için.